Tekrar merhaba. Yanımda yönetim kurulu üyelerimizden Selma Rodopman var. Selma Hanım, öncelikle merhaba.
İyi günler.
Bugün bizleri bu erken saatlerde yalnız bırakmadığınız vapurda neler söylemek istersiniz bugünle alakalı ve organizasyonla alakalı tabii ki?
Evet, e, gelenekselleştirmeye çalıştığımız, bu sene ikincisini yaptığımız atamızın e, Dolmabahçe'de saygı duruşunda bulunduğumuz Fenerbahçe'nin e, vazgeçilmez değeri Cumhuriyetimiz ve atamıza e, saygı duruşumuza geldik e, bir vapurla beraber. Burada bütün üyelerimiz, sporcularımız ve Fenerbahçe çalışanlarıyla birlikte, Fenerbahçe ailesiyle birlikte bugün burada e, atamıza saygımızı sunuyoruz. Çok teşekkür
Çok güzel, çok bir, muhteşem bir organizasyon oldu. Tüm yönetim kurulu üyelerimiz de buradaydı. Ayrıca Yelken Şubesi sporcularımızdan da e, yine teknik ekipten de buradalar.
ederim. Evet.
Onlar da bizleri yalnız bırakmadı. Fenerbahçe Doğuş kısmını da tekrar size sormak istiyorum tabii ki. Onlar nasıl, neler hissetti?
Onlar da zaten herkes burada gönülden ve candan burada hep birlikteyiz. Sporcularımız, diğer şubelerin sporcuları, yöneticileri de bizlerle beraberler. Gençlerimizin, Ulu Önderimizin izinde ilerlediklerinin ve en büyük değerimiz.
Çok teşekkür ediyorum Selma Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun her şey için.
Çok mersi.